Son zamanlarda adını çokça duyduğumuz bir film var. Netflix'te bulunan Kar Kardeşliği. Peki nedir bu filmi bu kadar ünlü yapan? Tarih on üç Ekim bin dokuz yüz yetmiş iki. Old Christians isimli genç rugby takımını ve yakınlarını taşıyan kırk beş kişilik uçak Şili'ye uçarken Ant Dağları'nın üzerinde zirveye çarparak düştü. Uçaktaki kırk beş kişiden sadece on altısı hayatta kaldı ve tam yetmiş iki gün boyunca orada o soğukta hayat mücadelesi verdiler. Ateş yakamadılar, soğuktan öldüler, yiyecek bulamadılar, su yerine kar yediler ve en acı tarafı ise bir süre sonra hayatta kalabilmek adına ölen arkadaşlarının etlerini yemek zorunda kaldılar. Tüm bu olanlar ise gerçek bir hikayeye dayanıyor. En ilgi çekici tarafı da bu. Sizi sarsacak bu filmi hala izlemediyseniz hemen şu an Netflix'i açıp izlemenizi tavsiye ederim. Yine aynı hikayeyi anlatan doksan üç yılı yapımı Alive filmini ve iki bin yedi yapımı Stranded isimli belgesele de bakmanızı öneririm. Siz aynı durumda kalsanız ne yapardınız? Cevabınızı yorumlara bekliyorum.